Merhabalar sevgili aslan burçları, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bakalım Mart ayı sizlere neler getiriyor. Evet. Hmm. Şimdi öncelikle böyle bir şeylere emek veriyorsunuz. Muhtemelen bu bir iş olabilir, iş hayatıyla ilgili olabilir ama hayatta da bir şeylere emek veriyor olabilirsiniz. Yani bir e, anne olabilirsiniz ve emek veriyor olabilirsiniz. Yani bu da bir emek. Çünkü e, böyle bir emek de olabilir. Arkadaşlarınıza verdiğiniz bir emek de olabilir. Bir emek veriliyor. Ama sanki bunun karşılığı alınmıyor aslanlar. Yani bunun karşılığını göremiyormuş gibisiniz. Yani emek veriyorum, veriyorum, veriyorum. Ama bahçemde hiçbir şey büyümüyor. Büyümemesinin sebebi Kılıç Kralı olarak görünüyor. Çünkü büyümüyor. Çünkü Kılıç Kralı ile biri çıkıyor. Biri sizin şöyle bir şey <laughs> oluyor. Yani siz emek veriyorsunuz, veriyorsunuz, veriyorsunuz ama biri sanki sizin tarlanıza ya emek verdiğiniz tarlanıza böyle biraz zihinsel manipülasyon yiyormuşsunuz gibi hissediyorum açıkça söylemek gerekirse. Şu Kılıç Kralı'ndan çok öyle bir vibe alıyorum. Yani aşırı derecede böyle sizi manipüle eden biri var sanki etrafınızda ve bir şeyleri yanlış yapıyorsunuz emek verirken sanki. Ama e, bu ay bence o emek verme yönteminizi değiştireceksiniz. Size taş atana siz gül uzatıyorsunuz sanki Kupa Prensi'yle. Yani bir işte toprak grubu gibi işte ben emeğimi veririm, sen de bana istediğim şeyi verirsin şeklinde değil de böyle su grupları gibi <laughs> bebeğim al bak bu benim duygum. <laughs> Sana sevgi veriyorum. Sen de bana istediğim şeyi ver şeklinde. Bu sanki karşı tarafı biraz afallatıyor görünüyor. Biraz afallıyor görünüyor ve bence o istediğiniz şeyi böyle e, almayı sanki beceriyorsunuz bu ay. Devam edelim bakalım daha neler var. Şunları şöyle koyalım.
Hmm. Evet. Ve bence bu durum, şunları tekrardan geri getireyim. <laughs> Bence bu durum, e, yani bu kupa prensi halini bence rahatlıkla yapabiliyorsunuz sevgili aslanlar ve karşı taraf burada hani biraz şaşırıyor dedim ya, karşı taraf için bu bir kule anı. Yani karşı taraf o kulesinde mesela şu an kuleden işte bir kral ve kraliçe kuleden düşüyor. İşte bir şimşek çakılmış, bir deprem oluyor, yangın çıkıyor falan. Yani o konfor alanından çıkıyor, fırlatılıyor sanki yani. Kulede deprem oluyor. Çok şaşırıyor sizin bu tepkinize bu kişi. Sizi sürekli manipüle eden kişi. Ve sonrasında siz de yıldız kartıyla artık o zor günler geride kalıyor ve istediğiniz o şeye ulaşıyorsunuz ve yıldız kartı büyük arkana kart. Yani sizin için önemli bir ay bu arada sevgili aslanlar. O istediğiniz şeye ulaşıyorsunuz. Ya her neyi istiyorsanız ve arzuluyorsanız bu şeyi sanki çok uzun zamandır istiyor ve arzuluyor gibisiniz. Ya bunun tam olarak ne olduğunu anlayamadım. Ee, ama bir iş olabilir yani onu siz daha iyi biliyorsunuzdur eğer uyumlandıysanız. O arzuladığınız şeyi sanki elde edecekmişsiniz gibi görünüyor. Yıldız kartıyla. Çünkü karşı tarafı yerle bir ediyorsunuz. Davranış değişikliğiyle yani şu minnoş halle <laughs> şok oluyor yani. Evet sevgili aslanlar, açılımınız bu kadardı. Beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı unutmayın. Kanala hala abone değilseniz bana destek olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Benden bireysel danışmanlık almak isterseniz eğer açıklama kısmında Instagram ve mail adresim yer alıyor. Oradan bana ulaşabilirsiniz. İyimser kalın, hoşça kalın aslanlar.